Gaziantep'te yirmi sekiz yaşındaki Rabia Köroğlu doğum esnasında aort damarının yırtılması üzerine önce bebeğini dünyaya getirdi, ardından acil kalp ameliyatına alındı.
Sabah sezaryen oluyor ama öğleden sonra hastada aort yırtılması durumu meydana geliyor. E, Kardiyoloji ve kalp damar cerrahisine hemen e, haber veriliyor ve biz de bu işe müdahale oluyoruz. Kalpten çıkan ana aort damarında bir yırtık fark ediyoruz ve hem bu bölgeyi hem aort kapağını hem kalbi besleyen ana damarları da değiştirerek ameliyatını problemsiz olarak gerçekleştiriyoruz. Daha sonra hasta sorunsuz olarak taburcu oluyor.
Gaziantep'li yirmi sekiz yaşındaki Rabia Köroğlu ikinci çocuğuna hamileliğinin otuz yedinci haftasında tansiyonun yükselmesi üzerine kontrol amacıyla hastaneye gittiğini, yapılan tetkiklerin ardından kardiyoloji bölümüne yönlendirildiğini söyledi.
Bu şey hastalık e, abimde çıkmıştı. Bir abimde vardı, ameliyat oldu. Biri de vefat etti.
Rabia Köroğlu hamileliğimin sonlandırılması önerildi ama bu kararı kabul etmedim. Aynı gün içerisinde sezaryenle doğum yaptım ve ardından kalp ameliyatına alındım. Çok şükür hem bebeğim hem ben sağlıklı şekilde taburcu olduk dedi.
Hamileliğin devam etmesini.